Evet sevgili arkadaşlar, hepinizi ben de selamlıyorum. Geçmiş dönem sözcülerimize emeklerinden dolayı öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Çok önemli bir zamandan geçiyoruz. Arkadaşlar değerlendirmelerinde başkanlarımız da sözcülerimiz de ifade ettiler. Önemli risklerin ama aynı zamanda önemli olanaklara da sahip olduğumuz bir süreçten geçiyoruz ve bu süreçte örgütlenme bizim için çok önemli bir yerde duruyor. Bu olanakları değerlendirmek için çok önemli bir yerde duruyor. Kongre modeli bizlerin çokça tartıştığı ancak içselleştirerek hayata geçiremediğimiz bir örgütlenme modeli. Bu süreç aynı zamanda ezilenlerin sendikalardan, derneklerden sendikalara, platformlardan partilere bir örgütsüzleşme saldırısıyla karşı karşıya kaldığımız bir süreç aynı zamanda. O bakımdan saray rejiminin her türlü örgütlenmeye saldırganlığının da arttığı bir dönemden geçiyoruz. Böyle bir dönemden bahsediyoruz. Ancak saray rejimi ve burjuva devlet kendisini çok güçlü bir şekilde örgütlüyor. Onu söylemek gerekiyor. Örgütsüzlük ezilenler bakımından bir savunmasızlıktır aynı zamanda, bir mücadele, mücadelesizliği ifade ediyor. Okyanusun içerisinde pusulasız kalmak gibidir. Faşizmin de arayıp bulamadığıdır aynı zamanda. H D K ise böyle bir süreçte ve ezilenlerin ve bu sistemin gadrine uğramış bütün herkesin ekmek, demokrasi, özgürlük isteyenlerin taleplerini yükseltebildiği bir örgütlenme modeli, kendilerini ifade edebildiği bir örgütlenme modeli, kendi özgünlüğünde ifade edebildikleri bir örgütlenme modeli aynı zamanda H D K. Bu bakımdan da aynı zamanda H D K programı ve tüzüğü Gezi'den Rojava'ya birleşik mücadelenin de adı ve anlamı bu bakımdan önemli. Kongre meclisleri Paris komünlerinden e, Sovyetlere, e, Rojava e, modeline kadar ezilenlerin e, kendi deneyimlerinden öğrendiği e, kolektif mücadele ve e, yönetme e, biçimleri e, aynı zamanda. E, bu bakımdan da e, H D K bizim için e, çok büyük bir e, anlam e, ifade ediyor. E, H D K'yi tabii e, arkadaşlar sözcülerimiz de e, söylediler. E, aslında hepimizin bu, e, bu konuda e, bir öz eleştiri de e, vermesi gerekiyor. H D K'yi biz e, anlamlı şekilde inşa etmeyi e, başaramadık e, ve e, bu başaramama hali böylesi bir e, süreçte e, bizim bir e, zayıflığımız e, olarak en fazla aslında örgütlenmeye ihtiyacımızın olduğu e, bir dönemde e, gelip e, bizi e, vuruyor ve e, şimdi kavrayıp hayata geçiremediğimiz e, toplumsal örgütlenmenin e, sancılarını da e, yaşadığımızı e, ifade etmek gerekiyor. E, yani H D K bir düşünce e, topluluğu olmadığı gibi aynı zamanda bir e, iktidar perspektifini reddeden de bir e, yapı değil, e, olamaz. E, bu konuda hemfikirsek e, biz bu dönemde e, yapacağımız şey e, H D K'yi e, tüm dinamiklerin, ezilen halkların aynı zamanda e, yerelden örgütlenmesine, e, kendisini seferber, seferberlik ilan etmemiz gereken e, bir dönemden e, geçiyoruz. E, şüphe yok ki e, H D K bu coğrafyada e, birleşik e, mücadelenin yaratılabildiği en geniş e, örgütlenme mevzilerimizden, e, mevzimizdir, birisidir demeyeceğim, e, öyledir. E, bu e, genel kurulun da e, bu anlamıyla bir değişim çizgisi e, olmasını e, umut ediyoruz. E, burada yaptığımız tartışmalardan ortaya çıkacak e, perspektiflerin de e, ezilenlerin e, gelecek perspektifi için e, kritik önemde olduğunu e, düşünüyoruz e, ve e, böyle de inanıyoruz. E, bu inançla da ben e, hepinizi e, tekrardan selamlamak istiyorum. E, yeni görev alacak e, eş sözcülerimizi, e, genel kurul e, üyelerimizi, genel meclis üyelerimi de üyelerimizi de şimdiden e, kutluyorum. Teşekkürler.